Yani bir insanın iradesi dışında bir takım davranışları gerçekleştirmesi, bunun suç olarak ne derece değerlendiriliyor, ceza alabilir mi? Bunlarla ilgili daha önce çok fazla araştırma yaptık. Sağ olsun bazı akademisyenler de bana bu konuda yardımcı oldular. Şimdi bu mümkün. Yani suç işletmek mümkün. Fakat burada suçu işletirken bilinçaltı, yani bilinç dışı dediğimiz bu yapı çoğunlukla bizi frenler, durdurur. Ama bu frenlemeyi engellemek için alternatif bazı telkinler verilebiliyor. Çok detaylı olmayacak şekilde bir örnek vereyim. Mesela Hasan Sabbah, onun uyguladığı teknikler, oradaki insanları e, belli bir şekilde organize edip sürekli telkin vermesi, onları suç işletebilir hale getirmesi, assassin yapması. Bunların her birisi hipnozla mümkün. Ve burada yapacağımız hipnoz normal yaptığımız hipnozdan biraz daha farklı, biraz daha uzun bir süreç gerektirebiliyor. Çünkü inancı parça parça değiştiriyoruz. Öncelikle diyoruz ki sen bu gruba